Selamlar. Bu hafta sizin için özel bir konuya odaklanıyoruz. yirmi yirmi altı Ekim haftası Akrep Burcu olarak parasal konularda sizi neler bekliyor? Buna yakından bakacağız. Elimizdeki verilere göre bu hafta finansal açıdan oldukça hareketli geçebilir. Ne dersiniz? Sanki bir e, başlangıç heyecanı var gibi.
Evet, haftanın başında özellikle pazartesi ve salı günleri iletişim becerilerinin finansal alanda size ciddi bir avantaj sağlayabileceğine dair güçlü işaretler var elimizde.
İletişim gücü derken, yani daha ikna edici mi olacağız yoksa?
Aynen öyle, veriler ikna kabiliyetinizin ve kendinizi ifade etme gücünüzün yüksek olacağını gösteriyor. Bu da mesela önemli bir anlaşma, belki bir maaş pazarlığı ya da yeni bir iş fırsatı için görüşme yapmak adına çok değerli bir zaman dilimi olabilir.
Anlıyorum. Yani o ilk iki gün pazartesi, salı konuşmak için, bir şeyleri dile getirmek için iyi günler.
Kesinlikle. Ama tabii şu var, potansiyelin varlığı tek başına sonucu garantilemiyor.
Hı hı.
Yani veriler bu iletişim gücünü bilinçli ve hedef odaklı kullanmanın önemine de işaret ediyor. Sadece konuşkan olmak yetmez yani.
Anladım. Stratejik olmak lazım. Peki bu iletişim odaklı başlangıçtan sonra hafta ortasına, çarşambaya geldiğimizde durum ne? Orada sanki biraz daha farklı bir hava var gibi.
Orada sürprizlere açık olmak lazım diyebiliriz. Çarşamba günü için veriler finansal anlamda beklenmedik gelişmelere işaret ediyor.
Eyvah, kötü bir sürpriz mi?
Yok, illa kötü olmak zorunda değil. Hafifçe gülümser, belki de uzun zamandır satmaya çalıştığınız bir eşya için harika bir teklif gelir. Kim bilir. Ama tabii tersi de mümkün. Hiç hesapta olmayan bir tamirat masrafı da çıkabilir. Arabanız aniden bakım lazım bana diyebilir mesela.
Tonla ufak da olsa bir acil durum bütçesi hayat kurtarabilir diyorsunuz.
Aynen öyle. Tedbirli olmakta fayda var o gün.
Bu arada e, bu tür haftalık analizleri, öngörüleri faydalı buluyorsanız bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Sizin bu etkileşiminiz bizim için gerçekten çok değerli. Peki, Perşembe ve Cuma'ya geçelim. Orada daha çok işbirlikleri mi öne çıkıyor?
Kesinlikle. Haftanın ikinci yarısı, Perşembe ve Cuma günleri, odak daha çok ortak kaynaklara kayıyor. Yani eşle, aileyle veya iş ortaklarıyla yapılan finansal planlar gündeme gelebilir.
Hmm, yani birlikten kuvvet doğar durumu mu var?
Evet, potansiyel olarak var ama burada dikkat. Başarı için şeffaflık ve ortak hedefler çok önemli. Veriler, e, gizli ajandaların veya iletişim eksikliğinin bu dönemde sorun yaratabileceğini gösteriyor.
Yani herkesin aynı sayfada olması lazım. Yoksa o birlikten kuvvet değil, sorun doğabilir.
Aynen öyle. Herkesin beklentileri, sorumlulukları net olmalı. Ortak hedeflerde bir uyum şart. Aynı gemide olup aynı yöne kürek çektiğinizden emin olmanız gereken bir zaman dilimi.
Anladım. Ortaklıkların finansal sağlığı için açık iletişim şart diyorsunuz. Peki hafta sonuna gelirken tüm bu koşturmacadan sonra biraz duruluyor muyuz?
Evet, hafta sonu daha çok bir içe dönüş, bir değerlendirme zamanı gibi görünüyor.
Veriler, hafta boyunca yaşanan finansal hareketliliğin bir muhasebesini yapma fırsatı sunuyor.
Muhasebe derken sadece rakamları toplamak mı?
Ondan daha fazlası aslında. Bu daha çok parayla olan ilişkinizi, harcama alışkanlıklarınızı, belki de yatırım yaparken hissettiğiniz o korku veya heyecanı anlamak üzerine bir düşünme süreci. Finansal okuryazarlık dediğimiz şey biraz da bu değil mi zaten?
Çok doğru bir nokta. Yani para sadece bir araç değil, bize bir ayna tutuyor diyorsunuz.
Tam olarak öyle. Parasal kararlarımız çoğu zaman değerlerimizi, önceliklerimizi, hatta bazen farkında olmadığımız korkularımızı yansıtıyor. Hafta sonu bu yansımalara bakmak, bir sonraki adımlarınızı daha bilinçli atmanıza yardımcı olabilir.
Harika. Neler iyi gitti, nerede tökezledik, neden öyle davrandık gibi sorular çok değerli. Yorumlarda siz de bu hafta finansal olarak ne gibi beklentileriniz olduğunu veya hafta sonu yapacağınız bu finansal muhasebeden neler umduğunuzu bizimle paylaşabilirsiniz. Birbirimizden öğreniriz belki de. Peki, o zaman haftanın genel bir özetini alabilir miyiz?
Tabii, özetle Akrep Burcu için bu hafta e, iletişimle açılacak kapılar var başta. Ama çarşamba sürprizlerine dikkat. Perşembe, cuma ortaklıklarda şeffaflık ön planda. Hafta sonu ise durup düşünme, finansal farkındalık zamanı. Anahtar kelimeler bunlar diyebiliriz.
Çok net oldu, teşekkürler. Peki, dinleyicilerimizi bu haftanın sonunda kendilerine soracakları bir soruyla baş başa bırakalım mı? Şöyle düşündürücü bir şey.
Elbette, güzel fikir. Belki de şu soruyu sorabilirsiniz kendinize. Bu hafta attığınız veya belki de atmaktan çekindiğiniz finansal adımlar hayatınızdaki hangi temel değerleri veya hangi üstü kapalı kalmış endişeleri aslında gün yüzüne çıkarıyor? Bu düşünceyle sizi baş başa bırakalım.